Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi ay ve üstü bebeklerimiz için bağışıklık güçlendirici bir çorba tarifim var. üç tane sebze kullanacağız. Eğer siz iki adet sebze kullanırsanız altıncı aydaki bebeklerinize de bu çorbayı verebilirsiniz. E, malzemelerim küçük bir bal kabağı, yarım kırmızı biber, yarım yeşil kabak, onları böyle küp küp doğradık. Bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı yulaf unu, bir tatlı kaşığı zeytinyağı. Evet, tenceremize zeytinyağını ve unu aldık. Şöyle çok hafif pişireceğiz, kavurmayacağız. Evet, yarım su bardağı suyu katıyorum. Evet, suyu kattık ki unu açıyoruz. Unu açmak için suyun yarım su bardağı kadarını kattık. Evet, unumuzu açtık. Şimdi sebzelerimi katıyorum. Sebzelerimi de kattım. Ve kalan yarım suyu da katıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, çorbamız hazır. Bebeğinize yedirmeden önce çatalla ezebilirsiniz ya da blender yapabilirsiniz. O şekilde bebeğinize yedirebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olarak birçok bebek ve çocuk yemeği tarifi çeşitlerine ulaşabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.